Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir katil videosuyla sizlerle beraberim arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve hangi katili istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarda arkadaşlar domuz yani Piggy'yi oynar mısın demişti bir arkadaşımız ve ben de oynayacağım arkadaşlar. Yani neredeyse hiçbir katilin prestij olmadığı için maalesef hepsi bir seviye ve kötü perkler yani. Aslında kötü değiller ama hepsi bir seviye olması biraz sıkıntı. Ama yine de buna rağmen oynamaya çalışacağım. Zaten yani çok uzun oldu cidden, oyuna neredeyse girmiyorum arkadaşlar bu zamanlar. Ama yine de yavaş yavaş video atmaya yani çekmeye çalışıyorum. Yani son video atalı 5 gün falan oldu, cidden uzun oldu. Ama toparlamaya çalışacağız zaten, okul falan da var arkadaşlar, o yüzden biraz zor oluyor. Şimdi hemen perklerimizi sayarak oyuna geçebiliriz. İlk perkümüz Kanlı Kasap. %15 ilerlemeleri daha çok zorlaşacak, daha zor iyileşecektir. Enerji var. Bir kurbanın normal saldırımızı can çekişme durumunu getirdiğimizde 32 metre içindeki tüm jeneratör anında patlıyor ve %6 kayıp yaşıyor. Gözetim var. Bir jeneratöre vurduğumuzda gerileyen jeneratörler beyaz bir haline görünüyor. Jeneratörlerde gerileme duraksarsa bu durum 8 saniyede sarı bir haline gözükecek ve orada olduklarını anlayabileceğiz. Ecelden kaçış yok var. Çıkış kapılarına güç verildiği zaman sönük totemi efsun uygulanacak ve kurbanlar zayıf durum etkisi uygulanacak. Hareket hızımız 2 artacak ve kurbanlara tek atacağız. Bu perklere girmeyi tercih ettim çünkü başka <laughs> perküm yok cidden. O zaman hadi bakalım oyuna geçelim. Evet, McMee'nin Mülkü Kömür Kulesi'ndeyiz. Yani karşıma gelen bir adam 20 saati vardı cidden. Hani uzun süredir girmeyince cidden MMR çöp olmuş arkadaşlar. Domuz oynamayı da unuttum ya. Evet, şu an benim için en kolay maç olacak muhtemelen. Hayır, adam mal, ben ondan da malım. Yani. Allah'ım, yine tuzak takmayı unuttuk. Abi kafayı yiyeceğim, ben niye tuzak takmıyorum ya? Lan. 2 hafta girmeyeceksiniz, görüyorsunuz gelen adamları. Ah, güzel güzel. Claudette hanımcığım. Tak, bir iti vururuz. Gel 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 gel. Tak, vurduk. Bilday nereye? Oo, o... Lan nereye kayboldu?
Ya billahi ya. Ya Allah aşkına öldüresim yok, git ya. Ya gene Allah'ım. Alma onu. Ah. Bak bir de aynı yere kaçıyorlar ya. Hayır, sattım. İndi. Tuzak tuzak. Tuzaktan öldürürse güzel olur. Kum torbası. Kum. <laughs> David'den de mi kum torbası beklerdim. At bakayım. Oğlum açsana lan. Tamam, David de alalım hemen. Gene tuzak takmadık, güzel. Neyse, sıkıntı yok zaten, bitiyor maç. Bunu atalım. Dede. Feng'i nasıl bulabilirim? Evet, Feng'i bulduk. Feng düştü. Alalım bunu. Dedeyi salsam mı diye düşünüyorum da muhtemelen salmayacağım. Çünkü daha kül 4'üm. Bari artı 2 falan alırız yani. Aha. Aa, vuramadım dede. Kolay maçtı cidden. 2 hafta oyuna girmemem bana nelere sebep oldu. Yani şöyle hemen. Ya dur lan, dedeye tuzak takacağım. Tamam, kanca burada zaten ya. Dur hemen takarız. Şöyle takalım arkadaşlar dedeye tuzak, bari biraz puan aldım. Ve görüyorsunuz yani bir David var. Derede de yani şey yokmuş. Arkadaşlar maçımız böyleydi yani. Çok kolay geçti gördüğünüz üzere. Başka istediğiniz katil varsa arkadaşlar yorumlara belirtebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.